Tasarruf Finansman Araştırma ve Uygulama Merkezi İmza Töreninde BİREVİM Genel Müdürü Mahir Bey ile birlikteyiz. Mahir Bey, neler söylemek istersiniz?
Tasarruf finansman sektörü malumunuz olduğu üzere daha genç bir sektör ve önümüzde çok kat edeceğimiz yol var. Fakat temelsiz bir bina olmayacağı gibi teorisiz bir finans kuruluşunun finans sektöründe olması mümkün değil. Dolayısıyla bugün atmış olduğumuz imzalar teorik olarak temellerimizi oluşturacak sürecin ilk adımı. İbn Haldun Üniversitesi bu anlamda önemli bir marka. Sektör adına çok önemli bir işbirliği. Aynı zamanda Türkiye'de finansman araçlarının geliştirilmesi, finans sektörlerinin geliştirilmesi anlamında da önemli bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Aynı zamanda şirket olarak da daha önce yaptığımız yayınlara açıkçası yeni katkılar sunacağı için çok mutluyuz.
Peki, kamu, özel sektör ve akademi dünyasını buluşturan bir imza töreniydi aslında. Siz neler söylemek istersiniz? Sektöre rakamsal olarak yansımaları nasıl olacaktır?
Bildiğiniz üzere Batı'da, özellikle Amerika'da üniversiteler reel sektörle hep iç içe çalışırlar. Özellikle teknik alanlarda ve finans alanlarında üniversitesiz bir finans, üniversitesiz bir teknik alan düşünülemez. Bizde Türkiye'de bu biraz zayıf. Açıkçası bu çalışma buna da ciddi bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Maddi boyutu veya rakamsal boyutunun dışında, sayısal verilerin artmasının dışında yer edinmesi, bu sektörün ve finansal anlamdaki tasarruf finansmanın ki çok güçlü bir enstrüman bildiğiniz üzere, kökleşmesi, sahiplenmesi, en önemlisi toplumsal bir kabule ulaşması için çok önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. Kamu ve özel sektör işbirliklerinin çok önemli ve değerli olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki yıllarda bunların yaygınlaşması gerektiği kanaatindeyim. Çünkü bütün dünyada bulunan formül ve sanayiye, üretime katkısı çok büyük olduğunu çok net olarak görüyoruz. Araştırma, geliştirme işlerinin şirketlerin tekelinde ve özelinde yürümesi çok zor. Türkiye'de de bu anlamda bir kısırlık var. Bu araştırma geliştirme süreçlerinin üniversitelere aktarılması, en azından üniversitelerle işbirliği yapılması bu meselenin çok önemli bir ayağını oluşturuyor.
Peki, çok teşekkür ederiz Mahir Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.